Hı hı.
Türkiye'de bu kültür sanat festivalleri başta olmak üzere ya da onları organize eden olabilir, Kültür Bakanlığı olabilir ya da her kim üstleniyorsa klavsen müziğine ya da klavsene ya da işte barok, pre-barok müziğe bakışı nasıl?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Türkiye'de öyle bir bakış yok bence öncelikle.
Hı hı.
Birkaç özel kültür sanat kurumu dışında zaten klavsenle bir şey yapmak isteyen insan da pek yok.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyebilirim sana. Klavsen müziğiyle, klavsenle bir şey yapmak isteyen, o dönemdeki müzikleri yapmak isteyenler hep bu işin aşıkları. Ve kendi kendilerine böyle savaşan, oradan onu alıp oraya koymaya çalışan, işte enstrümanı da taşıyan, afişini de basan, ne olursa olsun bunu meraklısı gelip dinleyecektir, bizi bulacaktır diyenler.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şekilde aslında kültür sanat festivallerin içerisinde böyle hani arka arkaya böyle işte ne bileyim eski müzik bir tane işte Teorbeci ya da bir barok ensemble falan böyle bol bol bulamıyorsun, göremiyorsun.
Hı hı.
Kültür Bakanlığı ve devletin zaten bu konuyla ilgili hiçbir tasarrufun olmasını zaten bekleyemeyiz yani ben bekleyemem. Kültür olarak da yani buna aşina değiller, bilmiyorlar. Konservatuvarlarda eski müzik bölümü yok. Yani işte bir Anadolu Üniversitesi'nde sevgili Burak Basmacıoğlu işte piyanistlere yan ders olarak öyle bir şey veriyor.
Hı hı.
Onun dışında eski müziğe dair hiçbir şey yok. Yani benim bildiğim mesela Bilkent Üniversitesi'nde işte Ersin Bey, Ersin Onay, Rameau falan çaldırıyordu. Fransız ekolünden geldiği için. Hani o sayede biraz klavsen repertuarına hakim olabiliyordu onun öğrencileri ama onun dışında konservatuvarlarda da hiçbir şey yok. Dolayısıyla bunu aslında o kültür sanat festivallerini düzenleyen kurumlar yapmazsa böyle bir dinleyici kitlesi de oluşmayacak, talep de olmayacak. Ama mesela bir iki tane atıyorum org festivali yapan bir mesela konser organizatörü oradan işte bir klavsen virtüözünü beğendiği için, sevdiği için, anlaşabildiği için ve denk getirebildiği için getiriyor.
Hı hı.
O sayede birileri diyor ki ne kadar güzel bir şeymiş. Ya da ne bileyim kendime bir bu anlamda bir değer biçtiğimden değil ama hani benim 3-5 takipçim orada bir paylaştığım Mattheson duyunca aa böyle bir besteci varmış, ne kadar ilginç bir enstrümanmış diyor. Yani aslında alıcısı olmayan, meraklısı olmayan bir enstrüman değil.
Hı hı.
Bir kere zaten yepyeni bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla burada işte bir takım şeyler festivallerin içerisine konsa bence müthiş dinlenir ve çok da sevilir. Bir kere dönem müziği zaten ilginç yani. Ya bunun içerisine dans da katılabilir.
Hı hı.
Yani ilgi çekmek için, insanlara bir şey anlatmak için bir sürü yol bulunabilir.
Hı hı.
Oraya giden bir sürü şey var zaten yani.
Hı hı.
Ama maalesef çok yok. Ben bu pandemi döneminde bir iş sanata bir konser yapmıştım. Müzikal partnerim Senem Demircioğlu ile beraber hem piyanolu bir repertuar yaptık. Konserin yarısını ben klavsenle yaptım. Onun dışında sevgili Hakan Erdoğan'ın Bahçede Yaz Festivali vardı. Orada iki yaz üst üste bir Marton'la beraber Macar arkadaşım Bach Klavsen Konçertosu Do minörü çaldık. Onun dışında da Yani işte böyle kendim mümkün olduğunca piyanoyla yaptığım konserlerin içerisinde mesela klavsenin ne olduğunu elime mikrofon alıp anlatıp şimdi size klavsen repertuarından şunu çalacağım falan diyorum.
Hı hı.
Daha fazla anlatmak, daha fazla merak ettirmek için. Ve hiç de şey geri dönüşü almıyorum yani. Aa, sıkıcıymış, şeymiş, yok siz bize şunu çalın falan. Herkes merak ediyor. Çünkü o sırada şu ana kadar hiç çalınmamış bir Mattheson klavsen suite'ini piyano ile dinleyecek olmanın verdiği başka tatlı bir his de var mesela dinleyicide. Çünkü konserde diyorum ki muhtemelen şu ana kadar bu ülkede hiç kimse çalmadı bunu.
Hı hı.
Zaten klavsen için yazıldı. Ben size piyanoda çalacağım diyorum. Ve enstrümanı biraz anlatıyorum. Böyle dinliyorlar. Yani bu aslında çok güzel filizlendirilip çiçeklendirilebilecek bir dönem müziği ve çok çok ilginç renkler var içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Ve çok fazla özgürlük var o dönemde. Biliyorsundur zaten sen de. Yani improvizasyona dayalı aslında her şey. Çalan için de dinleyen için de çok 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 başka.
Tabii.
O yüzden Türkiye'de maalesef Türkiye'nin kültür sanat politikalarında birazcık böyle hani dünyanın en ünlü piyanisti gelsin de bize bir Erik Satie çalsın, ona şu kadar 100.000 euro verelim. Ama barok ansambılda olmasın ya, sıkılıyor insanlar o müzikten falan gibi bir anlayışla olmaz tabii. Benim biraz o konuda muhafaza...
Hı hı. Ama şöyle bir şey hissediyorum. Ben İstanbul'da yaşarken özellikle hangi yıllar sana söyleyeyim? 1990 ila 2000 yılları arasında diyelim.
Hı hı.
O 10 yıl çok eminim bundan. İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın düzenlediğiydi değil mi o İstanbul Müzik Festivali?
Hı hı. Hı hı.
Ve de Aya İrin'deki konserlerde ağırlıklı olarak barok hem iyi gruplar gelirdi hem de barok müzik yorumlarına yani çok rastlanırdı. Dolayısıyla hani hı,
Evet, var yine ara ara oluyor. Ara ara oluyor ama tabii ki çok az yani. Ya ben orada şunu tek
o kadar mı kalıyor yani onu mu demek istiyorum? Mesela bir barok bir de İstanbul'da gene kim yapıyordu?
bence
Şimdi unuttum adını ama barok Bach Festivali oluyordu değil mi?
işte o şey, onu Hakan Erdoğan yapıyordu. Bu Bahçede Yaz Festivali dediğim İstanbul'da Bach falan.
Ha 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 evet evet evet
Onlar mesela işte Gustav Leonhardt'ı getirmiş.
evet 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 onu diyorum. Hı hı.
İşte bir ton işte hem org hem klavsen çalan insanlar getirmiş ama o dönemde tabii başka.
Hı hı. Tabii tabii.
O dönemde onlar olmuş. Şu anda yani o bu korkunç vasat bir şeyin içerisindeyiz. Hani kötü falan, yozlaşmış, çürümüş falan da demek istemiyorum ama yani şu anda mesela
O zamandan sonra kötüleşti mi demek istiyorsun? Onu mu anlamalıyım?
kesinlikle kötüleşti. Ben inanamıyorum mesela. Ben diyorum ki bu adam buraya mı gelmiş diyorum. Burada mı çalmış? Öyle isimler duyuyorum ki.
Ama onu hepsi diyor. Ya a Metallica, a Led Zeppelin yok. İşte Guns N' Roses gelmiş, Gustav Leonard'lar işte ne bileyim Collegium Vocale Gent'ler.
Ama bu bir gerçek.
Evet inanılmaz. Yani o bolluk bitti mi yani artık yok mu?
Bitti, bitti bayağı şey.
Ekonomik sebeplerle mi?
Zaten ekonomik sebeplerle bir de toplumla da ilgili bence. Burada birazcık işte kültür sanat festivallerinin biraz fazla bence popüler kültürün peşinden biraz gitme de var yani. Ama aynı zamanda şimdi buna bir de pandemi eklendi.
Hı hı. Hı hı.
İktidarın olmayan ve muhalefetin olmayan kültür politikaları eklendi. Dolayısıyla bu Şu anda şu dönemde bence Türkiye'de klasik müzik yapıyor olmak zaten başlı başına bir iş. Üstüne bir de klavsenle bir şeyler yapıyor olmak falan delilik yani.
Hı hı.
Ben o yüzden aslında <laughs> birazcık şey buluyorum, yorucu buluyorum. Ama açıkçası bir kilisenin mesela işte rahibiyle konuşup onunla böyle tatlı tatlı iyi niyet birbirimize gösterip işte ben bu kiliseye faydası olacak bir şey yapmak isterim. Eğer bir konser olursa bağış yapmak isterim. Klavsenimi taşırım, sizi rahatsız etmem. Biraz burada çalışabilir miyim falan dediğinde bir iki mesela çok zor seneler sürdü benim o şeye girebilmem ama mesela yeni yeni artık mesela tamam gelin istediğiniz zaman çalışın, bu orgu istediğiniz kadar çalabilirsiniz. Çünkü ben org da çok seviyorum. Her ne kadar pedal kullanmasam da yani pedal kullanmayı çok gerektirecek eserler çalışmadığım için yoksa çalışsam becerebileceğimi düşünüyorum ama minik minik o Bach'ları şeyleri orgda da çalmayı seviyorum. Şimdi artık şeyi öyle bir iki kiliseye sızdım.
Hı hı.
Dolayısıyla onları yapabilirim ama bunlar da çok aslında şey organizasyonlar yani. Benim yapabileceğim organizasyon, anlatabildim mi? Hani arkamda işte benim kurabileceğim mesela kurmayı dilediğim bir ansamblı finanse edebilecek bir güç yok.
Hı hı.
O yüzden ne yapacağım mesela? Yanıma belki bir kemancı alacağım, bir çelist alacağım. İşte ilk yarı orgla mesela bir şeyler yapacağım. İkinci yarı klavsenle bir şeyler yapacağım. Ama mesela gönül isterdi ki müthiş bir barok orkestramız olsun, koromuz olsun, ona göre eser seçelim. Çünkü biz eserlerimizi elimizdeki müzisyenlere göre seçebiliyoruz biliyorsun. Yani bunun bu versiyonunu yapalım, korolu versiyonunu yapmayalım Stabat Mater'in işte solisti versiyonunu yapalım falan. Bunlar hep güce bağlı yani.
Hı hı.
Yani orada o şövalyeliği ben yapmaya çalışıyorum işte. İki kişi, üç kişi minik minik bir şeyler yapayım diyorum.
Hı hı.
İşte yok kilisede yok orada burada ama elimiz güçlü değil bu konuda yani.
Şimdi son kısımda sana soracağım şey eğitimle ilgili. Çünkü sen sonuçta Türkiye'de İzmirlisin bildiğim kadarıyla. Ondan sonra Graz'da yani hem Türkiye'de hem Avusturya'da piyano ve klavsen eğitimini sürdürdün.
Hı hı, İzmir'de.
Dolayısıyla senin eğitimin de benimki gibi işte birazcık Türkiye'den birazcık Avrupa'dan falan filan ama Türkiye'de olan lar için belki söylemek gerekirse klavsen eğitimi nerede başlar?
Hı hı,
Nasıl başlar? Piyanonun hangi evresinde ya da belki de piyanoyla da ilişkilendirilmiyordur. Onu bir anlatabilir misin? Yani klavsen eğitimi Türkiye'de, yurt dışına gidenler için ya da oraya gitmek isteyenler için konu bambaşka.
hı hı, hı hı, hı
Ondan eminim ama Türkiye'de birisi klavsen çalmak istiyor.
hı,
Hem yaşını hem de nasıl bir tecrübeye sahip olması gerektiğini bir aydınlatır mısın?
hı hı, hı hı. Tabii. Benim önerim klavsen müziğine merak sarmış küçük dersek eğer mesela küçük bir öğrenci yani piyanoda hani 10-11 en geç başlama yaşı ya aslında 5-6 olmasını umuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben açıkçası benim gönlümden geçen şu olur. Hiç piyano çalmadan klavsen çalması olur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öyle ya da böyle enstrümanlar arasındaki o geçişte bir kayıp var. Bir zaman kaybı var, bir efor kaybı var. İşte zihinsel yorgunluk oluyor.
Teknik farklılıkların adaptasyonu var.
Çünkü çok çok, evet, evet, çok farklı bir teknik.
Peki ne dezavantajı var?
O yüzden
Mesela diyelim ki sözünü kestim, özür dilerim ama diyelim ki 7 yaşında piyanoya başlamış, çok da başarılı bir eğitimi de iyi gidiyor.
hı hı,
10 yılda piyano çalmış, klasik anlamda, klasik piyano çalmış ve 17 yaşına gelmiş ve klavsenci olmak istiyor.
hı hı, hı hı, hı
Ne dezavantajı ne avantajı yaşar?
hı, hı.
Yaşında avantaj ve dezavantajlar neler olur mesela?
Ya aslında avantaj müziğe aşina olması, müzik yani müzikal olarak avantajları.
Hı hı. Tamam. Ben daha çok şeyi soruyorum. Hani enstrümanla ilişkisi bazında.
Enstrümanla ilişkisi için yani tuşlu çalgı olması dışında hiçbir bağları yok.
Hı hı. Hı hı.
Tuşlar çok daha küçük. Piyanoda kullandığımız gücün %10'uyla falan çalıyoruz enstrümanı.
Hı hı.
Dolayısıyla piyano çaldıktan sonra klavsen çaldığında, piyano çalar gibi klavsenin başına geçtiğinde korkunç bir gürültü çıkıyor. Yani sadece gürültü.
Bir de kırarsın bir de tabii.
Evet <laughs> yani ve şey güzel ses çıkmıyor ve yapma dinamik yani yöntemleri, müzik yapma, cümleleme, işte geciktirme, nefesler, her şey bambaşka. Çünkü teknik imkanlar çok farklı olduğu için başka şekilde yorumlamak gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla piyanist olmanın avantajı parmak koordinasyonu, parmak yani atıyorum işte evet elimiz kolumuz gidiyor.
Hı hı.
Çalabiliriz hani bir şey gördüğümüzde fakat başka basmamız lazım, başka oturmamız lazım, başka düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla bir piyanist ancak aslında bence tamamen piyanoyu bırakırsa klavsenci <laughs> olabilir.
Hı hı. Aslında çok da enteresan bir şey söyledin.
İkisi
Çünkü çok çok kısa zaman öncesinde, yani bir iki ay önce bir sohbetimiz vardı bir arkadaşımızla burada ve de o da bana senin söylediğin şeylerin aynısını söyledi. O da dedi ki yani ben o piyanist olarak başlamış ve sonra evet tabii ki işte dediğin anlattığın sebeplerle kafaca sonuçta müzik yapıyorsun, müzik eğitimi yani en azından armoniyi teoriyi bilmiş oluyorsun falan ama onca yıllık, 15 yıllık piyano eğitimini neredeyse unutmak zorundasın demişti bana.
evet, evet, evet.
Klavseni iyi çalmak istiyorsan çünkü bakış açısı farklı. Bizde de birazcık hani gitarla lavta arasında, teori arasındaki fark da hani belki benzer.
Çok büyük, çok fazla yani. Hani
Tabii tabii bambaşka bir enstrüman. Yani tuşları var diye falan hemen bir anda piyano çalan tabii yani çok virtüözite detayında baktığın zaman o bir avantajdan ziyade o arkadaşımın söylediği şimdi klavsenci bir dezavantaj demişti.
evet bence de dezavantaj. Yani ben mesela piyanoda yaptığım şu ana kadar oturttuğum ne varsa hepsini terk etmeye gayret ediyorum çalarken. Ve mesela ilk 15 dakika mesela yarısı piyano yarısı klavsenli konserim olunca Klavsenle başlıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra piyanoya. Çünkü yani piyanoya çok daha alışkın olduğum için, daha çok çaldığım için ona alışma sürem bir tık daha kısa ama piyano çaldıktan sonra klavsen yani ilk 10 15 dakika gerçekten kendimden soğuyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü notaların yerleri dışında hiçbir şey aynı değil.
Hı hı.
Çıkan ses, aralıklar, akort sistemimizde onlar da her şey başka. Dolayısıyla ben klavsene merak sarmış ve klavsen çalmak isteyen insanlara o dönemle, o literatürle çok fazla yazılı kaynak var. Yani yurt dışından alabilecekleri, edinebilecekleri İngilizce, Almanca ve diğer dillerde o döneme ait, çalma tekniklerine ait her şeyi böyle şey şey yazmışlar.
Hı hı.
Şöyle oturun, ayağınız bir tık sağda açık olsun falan. Hani piyanodan çok daha fazla detaylı anlatılmış pedagoglar, hocalar tarafından.
Hı hı. Detaylı.
İyi okumalarını, araştırmalarını, kütüphane kütüphane gezmelerini en başta önerebilirim ya da işte kitaplar sipariş vermelerini. Çünkü o dönemin müzikleri de inanılmaz kayıtlı değil. Yani ve dinleyerek bir şey yapmak da taklitten öteye geçemez. O yüzden yazılı kaynak çok araştırmalarını, o dili anlamak açısından eski müzik dilini onu önerebilirim. Klavsen çalmalarını önerebilirim. En çok geliştirecek şey o olabilir. Fakat dediğim gibi klavsen o
Nereden bulacaklar peki? Türkiye'de diyelim ki piyano eğitimi alıyor da piyano çalıyor ve klavsene ilgisi var.
Türkiye'de
Repertuarı beğenmiş ve de çalmak istiyor. Nereye gidecek? İstanbul Klavsen Odaları Başkanlığı'nın başvuru. Nereye gidecek yani?
Şimdi operalarda bildiğim kadarıyla var ama birçoğu bakımsız durumda. O yüzden çok da böyle çalması kolay değil.
Hı hı.
Yani bir piyano öğrencisi konservatuvardan gittiğinde açıkçası hiçbir kültür sanat özel bünyelerinde klavsen barındıran ve festivallerde kullananlardan çalamazlar. Çünkü dokundurtmuyorlar onlar. Onun dışında bazı okullar, mesela Anadolu Üniversitesi Eskişehir'deki konservatuvarda olabilir. Burak Basmacıoğlu'na gidebilirler. Onun dışında bana gelebilirler. Benim evimdeki klavsen piyano çalmak isteyen, klavsen çalmak isteyen bütün piyanistlere açık.
Hı hı.
Gelip çalanlar var. Onun dışında ben her yaz klavsenimi Kapadokya'ya gönderiyorum Klasik Keyifler Müzik Festivali için.
Hı hı.
Ya ben ya başka bir klavsenci muhakkak orada konserler yapıyor ve atölyeler yapıyor. Dolayısıyla klasik keyifleri takip edebilirler. Onun dışında mesela Dame de Sion gibi o dönemin müziğine ve o enstrümana değer veren bir okula gidip orada bir şeyler yapmak isteyebilirler. Mesela oranın müdürü çok zarif bir bey. Bana kayıt yapmam için orayı açtı.
Hı hı.
Herkes son derece nazikti ve bir piyanist de oraya gidip derdini anlatırsa ciddiye alırlar, dikkate alırlar.
Hı hı.
Onun dışında İstanbul'da bir müzik mağazası, yani işte Ataşehir'de bir Cool Müzik diye bir yer, klavsenleri var, klavikordu var. Gidip orada deneyebilirler, orgları var.
Hı hı.
Düzenli çalışmak çok mümkün olmaz. Düzenli çalışmak için düzenli bir enstrüman gerekiyor.
Peki elektronik yani tuş hassasiyeti de olmak şartıyla elektronik şeyler var mı?
Hiçbir şey yapılamaz.
Opsiyonlar yok.
Yok, maalesef yok.
Hı hı.
Çünkü zaten enstrümanın yani mekanizması mızrap çekmesiyle olduğu için ve basış da ona göre değiştiği için işte ne bileyim basışta farklı sesler çıkarmak için onunla çalışmak gerektiği için bir Yamaha Clavinova'nın klavsen sesi maalesef bizi hiçbir anlamda kurtarmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hele bir de böyle klavseni, piyanoyu okuyup hani profesyonel bir şekilde klavsene merak olan biri varsa hiç işte tatmin edici sonuçlar olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ama Nişantaşı'nda bildiğim kadarıyla kilisede bir tek manuel bir klavsen var. Oranın rahibiyle görüşülebilir. Yani birazcık işte kendi kendine bu işe kafa yorup zorlamak ama Burak yardımcı olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Zorlaması lazım.
Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde müthiş bir İtalyan el yapımı klavsen var. Yeni alındı. Çok iyi bir klavsen. Mitke kopyası, iki manuel.
Hı
Yani kayda değer ciddi bir proje olduğu takdirde ve enstrümana zarar vermeyecek bir müzisyen oraya gittiği takdirde ben eminim Emel Hanım, oranın kültür sanat sorumlusu müdürü yardımcı olacaktır. Çünkü çok vizyonlu, çok değerli biri.
hı. Hı hı.
Yani aslında erişime çok kolay olmasa da yine 3-5 enstrüman var.
Hı hı. Yani aslında hani son kısmı şuna bırakalım. Çünkü eğitim açısından bazı zorluklardan bahsettin. Enstrümanı bulmak, getirmek hem pahalı hem de sıra beklemekten bahsettin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
3-5.
Eğitim açısından zorluk da değil aslında Muzaffer. Eğitim yok yani eski müzik o döneme ait
Hı hı. Ne yapıyor peki, Avrupa'ya mı gidiyorlar yani böyle kişiler? Yani ben klavsenci olacağım demek ya da klavsenist olacağım.
Hı hı. Evet, Avrupa'ya gitmesi lazım. Avrupa'da okunması lazım. Yani bu şu anda zaten yani bunlar çok çok <laughs> zamanlı olacak şeyler. Sen de tahmin edersin. Yani bizim ülkeden çok iyi bir piyanist çıkmasının, çok iyi piyanistler çıkmış olmasının sebebi de hani zamanında ki aslında uygulanmış kültür sanat politikaları ve eğitime verilen değer falan.
Hı hı.
Şu anda şimdi eski müziği, eski müzikle hayatını geçirmiş, buna kendini adamış, yani en azından bir enstitülük insan şeyi gerekir, topluluğu gerekir bunun için. Sadece bir klavsen hocası ya da sadece bir barok keman hocası bir ülkedeki eski müzik kültürünü oluşturmaz, yetmez yani.
Hı hı.
Bunun yanında işte eski müzik sahneleme tekniği öğrenmek lazım, eski müzik yazıları öğrenmek lazım. Dolayısıyla bir konservatuvarda eski müziğe dair, gerçek anlamda eski müziğe dair bir şey yapmak mümkün değil. Ama Avrupa'ya gitmek, Amerika'ya, Londra'ya gitmek, işte ne bileyim hangi ekolden hangi hocayı beğeniyorsan işte bazı Schola Cantorum gibi mesela Paris'teki Schola Cantorum gibi öyle insanların, öyle isimlerin, öyle yerlerin peşinden giderek bu konuda gerçekten profesyonel bir şeyler yapılabilir.
Hı hı. Hı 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 hı. Yani aslında bayağı kapsamlı bir Sohbet olduğunu düşünüyorum. Çünkü ama en çok da hani klavsenin Türkiye'de tanınmıyor oluşundan ve de özellikle kültür politikalarının çok da umursamıyor oluşundan birazcık söz etmiş oldun.
Hı hı.
Ben öyle aldım mesajı.
Dert yandık. Yani şöyle, klavsen umursanmıyor.
Umuyorum bu değişti. Hakikaten çemkirdin yani bayağı.
Klavsen umursanmıyor diyemem. Şöyle söyleyebilirim. Ben böyle hani ay işte halkımız tiyatroya gelmiyor, konsere gelmiyor falan diyen şey biri değilim.
Hı hı.
Ben klavsen konseri ne zaman yapsam hep doldu. Ve ben klavsenin aslında işte bir takım kültür sanat festivallerini düzenleyen, bunlara işte fon ayıran falan idarecilerin sandığından çok daha fazla önemsendiğini, aslında çok daha fazla dinlendiğini ve meraklısı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu ülkeyle, anlayışla ilgili bir şey, bu dinleyiciyle ilgili bir şey değil. Çok daha güzel şeyler aslında olabilir çünkü meraklısı var.
Hı hı. Ha, okey.
Dolayısıyla hani orada
Kültür politikası değil yani direkt politikanın etkisinden.
yani kültür politikalarını da çok açıkçası aman aman bulmuyorum yani.
Hı hı.
İktidarın zaten öyle bir şey yok ama muhalefetin de çok bulmuyorum. Yani muhalefetin orada değerlilerini de değerli bulmuyorum açıkçası. Ben mesela bir yerel yönetimden bahsedelim, bir yerel yönetim kültür politikaları mesela işte bir CHP belediyesinin ne bileyim Hande Yener'e bilmem kaç yüz bin, bilmem kaç bin lira işte dolar neyse verip müthiş piyano çalan, işte şarkı söyleyen bir kız, aklıma o geldi, onu <laughs> söyledim ama yani herhangi bir popçu mopçu yok yok, öyle bir şey değil.
Hı hı. Hande Yener ne çalıyor? Ha, okey. Ben hani o da hani klavikord klavsenci Hande Yener'le karıştırmasınlar yani.
Yani
Tabii peki.
Klavsenci Hande Yener değil. Ya ben bu arada yani iyi müziğin her türünü dinlerim. Halk müziği, caz, popunda şey orada bir klasik müzikçi muhafazakarlığım yok.
Hı hı hı.
Fakat şunu söyleyebilirim. Ne bileyim bir hatırladığımdan söylüyorum. Yani bir işte CHP'li bir belediyenin mesela işte bilmem ne kutlaması için bakıp hakikaten konservatuvarlarda ya da konservatuvar mezunları içerisinden bir yerde düzenli çalışmayan, bir geliri olmayan ama olağanüstü müzik yapan gençleri, müzisyenleri sahneye atmasını çok daha anlamlı şey buluyorum orada. Biraz o yüzden hani muhalefetin de kültür sanat politikalarını aman aman bulmuyorum dememin sebebi maalesef o.
Hı hı.
Çok daha iyileri yapılabilir. Çünkü bunun için çok fazla müzisyen var. Çok çok iyi müzisyenler var yani Türkiye'de bence.
Bence de. O kesinlikle hemfikirim. Türkiye'de ben buraya geldiğimden bu yana en iyi anladığım şeylerden bir tanesi Türkiye'de hakikaten yani imkanlar çok şeyi belirliyor gerçekten.
Hı hı.
Yani
Doktorlar gibi. Bizim doktorlarımız da müthiş.
evet, aynen, aynen. Burada da görüyorum onu. O yüzden de ama işte bir şeyler yapmak gerekiyor. Yani bir takım programlar, bilmiyorum ikna etmek gerekiyor ama hani bu klavsenle de sınırlı değil anladığım kadarıyla.
Evet.
Çok büyük prodüksiyonlar olduğu zaman büyük divalar, sopranolar, mezzolar falan ya da büyük isimli piyanistler o zaman zaten bir onun kendi adına da çıkaracakları bir propaganda malzemesi de olabiliyor ama iş eğer Rönesans lavtası yok Abua de Amor, klavsen gibi
Hı hı, hı hı, hı hı.
Buna cesaret ederlerse ben getirisinin çok daha anlamlı, daha değerli olacağını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü zaten vakıflar yani bu işlerden öyle hakikaten de ticari düşünmüyorlar yani en azından ilkesel olarak ve oraya hani bence çok popüler bir piyanist getirmek yerine kendi ülkelerinden gençleri ya da yurt dışında mesela işte okuyan genç çocuklardan profesyonel hayatlarına, kariyerlerine Türkiye'deki büyük sahnelerde başlayıp değerli sahnelerde en azından kendilerini daha iyi ve değerli hissedecekleri sahnelerde başlaması daha doğru olurdu bence.
Hı hı. Hı hı.
Ben öyle yapardım yani.
Hı hı.
Yani mümkün olduğunca yapıyorlar bu arada.
Peki.
Ama bence daha fazlası daha iyisi yapılabilir yani.
Biraz daha. <laughs> Peki bu şekilde de bitirelim.
Evet.
İklim, çok teşekkür ederim katıldığın için, hakikaten çok keyifli oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugünkü konuğum piyanist, klavsenist, müzisyen İklim Tamkan'dı kendisiyle. Hem son kayıtlarını biraz konuşabildik. Onların ki Ekim sonu itibariyle de galiba piyasada olacak değil mi? Yani kayıtlar bitti sonuçta.
Şey Fazıl Say'ın eseri sanıyorum ilk seslendirmesi konseri Şubat ayında olacak.
Hı? Ama sen onu bir video çekiliyordu ona galiba değil mi?
Premieri yani. Evet, ona bir video çekilecek. Diğerlerinde işte aslında hazırlayıp hani mix mastering ve şeyini şey yapıp böyle bir arka arkaya şey yapmak istiyorum, yayınlamak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mümkün olan en kısa sürede tabii ki.
İnşallah. Peki o zaman bana ulaşmak için Muzaffer Çorlu Gmail adresine yazabilirsiniz. Açık Radyo bu programı Spotify'a, ben de kendi kanalımda YouTube'a koyacağım. Haftaya görüşürüz. Hepinize günaydın. Evet, ağzına sağlık. Süper oldu. Vallahi.
Duyuyorum şu an.
Klavsenin ağacı kesin ladindir ya bence.
Öyle hatırlıyorum ben de. Ladin diye hatırlıyorum ama emin olamadım. Evet, bayağı car car konuştuk.
Benim buradaki
Bence çok akıcı bir sohbet oldu.